Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Aşiret değiliz Kamiller, Antep'ten geliyor Tomiler, menzile gidiyor tövbe.
Bak. O ne oğlum? Barış Y T B.
Ben daha yakışıklıyım.
Uyuz oldum. Oğlum.
Son bir defa boynuna sarılıp gitsem.
İkinci kez Covid'e yakalanmaktan korkuyorum. Tanrı çok. Pozitif hepatit. Ha iyi bir şey yok be. Yok yok bir şey yok. Sol sağ sol sağ.
Oha! Oha! Oha mı ya?
Male. Tüm bunları izledim male. Tüm bunları izledim male. Tüm bunları izledim male.
Ne oluyor oğlum?
Tüm bunları izledim male. Tüm bunları izledim male. Tüm bunları izledim male. Tüm bunları.
Türkiye'deki Suriyeli mülteciler. Bir çocuklu Suriyeli mi var çocuğu?
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Kadar mühim adam olmazdı.
Saat on! Alayımızın anasını sikerim!
Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba, dünya dönsün.
<laughs> Allah Allah. Buffon. Bıraktı lan Buffon. Ne Bonem?
Herkes gidiyor amına koyayım. Bütün futbolcular bırakıyor yavaş yavaş. Böyle tanınan bilinen.
Allah Allah. Sen ne zaman bırakıyorsun?
Neyi?
Twitch'i.
Yo devam. Nasıl?
Hadi tamam. Arkadaşlarım ve onların ayakları mı?
Gider. Yoklukta. Sarmalı.
Kalsın bayağı büyük var ama.
Ne bayağı var? <laughs> Büyük mü çok?
Kola şişesi.
Onunla mı kıyaslıyorsun?
Ayette ne diyor? Kur'an'da ne diyor? İnsanoğlu Allah'ın enerjisiyle yaratılmış bir varlık.
Hey, I'm on vacation.
Abla sütyen biraz büyük.
En büyük milletimiz Allah'a şükür. Türklüğe ne bir hediye Allah'ım. Türk olmayan herkesin anasını götünde sikeyim. <laughs> Bu kadar net. Bu araba kaç paradır ya chat? Ne kadardır bu araba? Sen biliyorsundur araba piyasası, hakimsindir.
Taş atlasın beş altı milyon.
Taş atla. İyi, ne kadar bu nasıl taş atlaması ya? Böyle taşın anasını sikeyim ben. Ya bu şarkı. O Ananı sikeyim.
O ne lan?
O neydi lan?
O ne amına koyayım?
Oha.
Karşındaki adam otuz yaşından sonra telefon sahibi oldu. Rahat ol.
En azından otuz yaşından önce adam oldum.
Sen biraz İspanyollara benziyorsun.
Aa hangisine? Cevher saçlarımı sarıya boyatsam Fernando Torres'e benzeyeceğimi söyler.
Ya ne alaka baba, nasıl editler, ne oluyor yine ya? Ya bu editçiler var ya, delirdi amına koyayım iyice ya.
Você é muito burro, porque você não bloqueou?
Ya olur da abimi hapse atarlarsa? Siz de hemen bir suç işleyip hapse gireceksiniz değil mi?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Oğlum bak bu iki yüz yirmi beş numaralar seni de arıyor ha.
Ya ne iki yüz yirmi beş abi, anla o konuşuyoruz.
Oğlum dolandırıcı onlar, manyak mısın, konuşma ya.
Ya senin için fesat. Al bak kızın fotoğrafı var. Hem biz bayağıdır konuşuyoruz.
Oğlum ben de konuşuyordum. Bana da yazdılar, sonra bu çıktı.
Merhabalar. Bu kim abi?
Bu Jessica. WhatsApp'tan konuşuyorduk biz de. Bilet parasını yolladım. Havaalanına karşı.
La chat geçen bana ee, biri dedi ki işte saatte beş bin lira kazanmak ister misiniz dedi.
Olur.
Ne diyorsunuz? Denesem mi bir ya?
Olur bence.
Sa- Saatte beş bin diyor ha.
Günde on saat çalışsan elli bin lira yapar.
Yani şöyle iki ay dişimi sıksan abi.
Harbi iki ay dişimi sıksam iyi bir araba alırım diyorsun değil mi?
Abi.
Yayıncılığa da biraz ara. Dur bakalım bir düşünelim ya.
Karşılamaya gittim, bir baktım bu geldi. Ben de aldım eve getirdim, bir haftadır bende kalıyor şimdi.
Abi yalan mıydı hepsi? Ben bu kıza günlerimi, aylarımı verdim. Ne yapacağım ben şimdi?
Lan oğlum asıl ben bununla ne yapacağım?
Durun ben bu işi çözeceğim ya. Jessica hızlı koşabiliyor mu?
Koşarım abi. Koşuyormuş abi.
Ali Koç.
Huzurlu uyanılmış bir sabah, taze s*** portakal suyu, yaz sıcağında hafif hafif esen rüzgar çok özledim.
Allah Allah.
Taze s*** olmak, çok özledim.
Kemal olmasa sen şu an ne yapıyordun? Ben orada büyük yayıncı derken Kemal'den
Ben açmadım açmadım yine bir yerde karşıma çıkıyor. <laughs> Amına koyayım. Sonra yayında ağlıyor, ondan sonra bir daha. Neyse Nimpe'ye söyleyeyim şimdiden ha, cevap vermeyeceğim, ona göre laf at.
bahsediyordum.
Ee, Nimpe'ye söyleyeyim. Ebonivon'dan bahsetti bir yayındaki, onda ağladı, bir bende ağladı galiba. Şimdi sırada kim var onu da bir bilelim mi, ona göre bir hareket edelim onda da. Büyük ihtimalle izlenmeler düşünce artık sağ sola bir saldırma, oradan bunu alırım, şuradan bunu alırım falan diye. Neyse. Yine Discord'da iki üç tane salak çekip devam edebilirsin.
Sokaklar caddeler, kurşunlar maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştü.
Arkadaşlar ben F biri takip etmiyorum da şu ara. F birde Hamilton amı götü dağıttı mı? Yani bu adam birinci olmuyor muydu hep? Değil mi? Şimdi en iyisi şey miydi? O Red Bull'cu çocuğun adı neydi? Verstappen miydi?
Verstappen evet.
O mu en iyi şu an?
Yo, Cem Bölükbaşı.
<laughs> Oğlum bir adam akıllı soru soruyorum. Takip etmiyorum. Orospu çocuğu. Allah Allah. Niye dalga geçiyorsunuz hemen? F bir sıralamasına bakalım bir. Sıralama sırala, sıralaması. F bir. Verstappen, Perez. Siz hangisiniz mesela? Hangisini seviyorsunuz siz en çok? Ben o yakışıklı çocuğun adı neydi Ferrari'deki? Aa yok.
E,
Lök, Leclerc müydü? Leclerc. Leclerc nerede?
Leclerc.
Ben bu çocuğu seviyordum ya. Bir de bana benzetiyorlardı bunu geçen.
Aynı lan Eray ama.
Sur les côtés. Parce que là, c'est beaucoup trop long sur les côtés.
Aradaki farkı bulun.
Valla. Baksana.
Leclerc Eray.
Bu yok mu şu an hep birde? Kötü olmuş ya. beşte mi? beş nerede lan?
Ha bak.
Ha, tamam. beş buradaymış. Bu adam iyi geliyor ha. Bu adam eskiden böyle değildi ama en iyi şu an Vers Baba diyorsunuz ha. Şimdi bak F birciler beni sakın sağda solda linçlemeyin, bilmiyorum bak. Sikmeyin belanızı ha sayfalar. Görüyorum ondan sonra. Verstappen nasıl daha iyi? Perez işte Hamilton siker belası falan bilmiyorum ha ona göre. Ondan sonra ben de dövüşmeyin. Vallahi kavga ederiz ha. Neyse hocam. Markalar. Red Bull, Mercedes, Aston Martin. Red Bull sikmiş oğlum, bu ne ya? Bu ne zaman bitiyor F bir bu sene? iki bin yirmi üç ne zaman bitiyor bu? Ya almış bu adam, Red Bull kazanmış ya. Aralıkta bitiyor değil mi? Bitmiş ki. Hamiltoncular görün.
Si va a mangiare.
Dur lan bu video değildi. Ne izliyorduk biz ya? Heh.
Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemde yarışmıştım ben. Karıştıysa
Dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa'dan paraşütsüz olarak atlayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama sadece bir kere.
A R D kırk üç sağa çek. Teşekkürler A R D kırk üç.
Oğlum hayır. Ananı avradını sikeyim lan.
Aa.
Alo.
Kanka çok kötü ya.
Ne haber?
Söyle Uğur, seni dinliyorum.
Cidden hiç özlemedin mi beni?
Hayır Uğur, bırak artık peşimi.
Attığım adımda izim var, baktığım aynada izim var.
Köpekleri böyle şey, sert olacaksın böyle şey, bak şimdi bak. Geç çabuk. Geç çabuk. Geç. Öyle sert sert olacak.
Hayır.
Kralım ez.
Kızımı mutlu edeceğim mi? Ederim herhalde. Ederim yani. Zaten nedir ki? Akşama kadar hamur işi yiyecek. Komşunun kızlarıyla dedikodu edecek. Gece yatmadan da bir dizi izler. Mutlu olur yani. Dedemle de anlaşırlar. E ben de mutlu olurum o zaman. Zaten benim öyle büyük bir beklentim yok. otuz bir çekmekten sıkıldım ben.
Öptüm. Ay tırnaklarıma bakın. Bakın tırnaklarımı ben yaptım.
Ben yatıyorum, sikerim bunu da amına koyayım, P K'sını da sikerim bunu.
İyi geceler.
İyi geceler. Siktir git.
Bir anda bizi gör.
Senin ananı sikerim.
Bir eli balda bir eli yağda.
Bu ne ya kanka? Bu ne ya? Kardeş demiş resmen.
Bu çocuğu muhabbetinde kesinlikle anneye mana içeren bir şey yok.
Geldi yine. Üçüncü izleyişim bu.
Anneler çok kutsaldır.
Ağlattı.
Doğurdu gibi yürüyorum arkadaşlar. Böyle anasını inşaatta sikmişler de. E...
Okey ya. Oğlum harbi ekran kartları buna doğru gidiyor amına koyayım ya.
Elon Musk, Yunan'a senin kapının kilidi Türkleri durduramaz, akıllı ol demiş yorumluyor.
Uyuyan bir Bizans askeri kapıyı kilitledin mi acaba diyor. Altta Konstantinople bin dört yüz elli üç yazıyor.
Ya şimdi bu adamı şundan dolayı ciddiye alamıyorum. Tamam okey, güzel bir e, gönderme yapmış da. Adam geçen I love anal diye fotoğraf paylaştı. Koskoca Space'in Twitter'ın Twitter'ın sahibi adamı.
Dünyanın en zengin adamı.
Anladınız mı yani? Hani eleman böyle bir adam. Hani o yüzden bir şey yapamıyorum yani. Kanada mı o? Lan oğlum hayır anal ya o. Allah Allah sizde var ya. Hemen inanıyorsunuz ha.
Böyle çocuk doğurmayan da kendine kadınım demesin.
İnsan annesine böyle hakaret etmemeli.
Güzel.
Aşk olsun Taş gibi oldu kalbim baş.
Güzeldi bu. Bir dakika neydi o? Ne soracaktım ben kız arkadaşım ne diye düşünüyorum merhaba gibi.
Anlamadım taş gibi oldu kalbim baş.
O ne ya?
Kahve içmeye Van'a uğramışlar. Bu gün akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir.
Evet.
Nedir durumlar?
Valla memleket anası namını görmüş.
Merhaba sürtük.
Ben mi Toros'un mu? Onun sikeyim, bu ne?
Yorulduk. Ama
Burası dik.
Burası da dört kök am.
C'yi ortadan ikiye yarma.
Karadeniz şivesi var, Trakya şivesi var, Muğla şivesi var. Hatta Yüksel Aksu dibini sıyırdı onun. Antalya şivesi yok. Bizim de çok güzel laflarımız var. Bizim de çok sempatik tepkilerimiz var.
Geldi yine ya.
Boyun diye bir kelimemiz var mesela bizim.
Füzyon.
Joker bir kelime ya. Gerçekten biz her anlamda kullanırız onu. Ünlem, nokta, virgül. Mesela şaşırdın mı? Vay. İşte mesela nokta olarak kullanalım. Pazara gideyim vay gibi. Adama geldi vay işte. Bak Türkiye'ye entegre edersek vay.
Analı yalıyorsun mu? Kanka ben Analı Antalyalı değilim.
Ah siktir. Ayrık otu ve herelti otu yenmez ama çörek otu, semizotu ve dereotu yenir. Cümlesinde T'den Türkçe'den kuralına göre kaç tane yanlış vardır? Ayrık otu ve eğrelti otu yenmez ama çörek otu, semizotu ve dereotu yenir.
Yani Eze, Kenan Bey biz
Ezel mi? Ezel Bey.
Hamit Altıntop mu?
Oğlum sen benim tüm duygusallığımı falan kaçırtıyorsun kardeşim ya.
Ne alaka oğlum bu soru? Salak.
Abi Allah çarpsın adama da benziyor.
bu soru ya?
Yarım saattir düşünüyorum.
Ya ben de düşünüyorum kanka, ben de düşünüyorum. Kalmadı ki hiçbir şey bende. Geçen de bak...
Abi benzemiyor mu ama?
Yok ben de gitti şu an, koptu kayış. Yemin ederim yok. Gitti. Deniz Kirazoğlu'ymuş kanka. Bak chatte yazıyorlar.
Ömer yerine sen ha?
Dinle.
Ömer yerine sen ha? Ömer eğerdi başını. Ömer utanırdı. Ne yaptığını bilirdi Ömer. Yaşasa kendi diri diri gömerdi kendini buraya.
Yıldız takıp duruyor biz şampiyon oldukça. Beş
Lan oğlum biz Ziraat Kupası'na hazırlanıyorduk ya. Allah Allah. Bu sene.
Etmez al beş daha, etmez bir Wilfried Zaha.
Biz Zaha'yı istemedik ki zaten, değil mi? Fenerbahçeler beş istedik mi biz ya Zaha'yı?
Nasıl istemediniz?
İstemedik.
Abi istemedik.
İstemedik ya.
Abi. Ben ya,
<laughs> İste, iste, istemedik ya.
Eray.
İstedik abi. Bayağı izledik, hatta daha yaptı ben ağladım.
E tamam.
Ne?
Aa, beş yıldızımız var.
Şaka.
Cengiz, Dzeko, Becao, Rossi yok artık, Tadiç var. Umut Tavan, Musa.
Bizim takımın genel olarak hani şarkısını yine anladınız mı? Yine yani bir şeylik var yani bir. Hani Rossi Mossi gidiyor, bir sevinç mevinç var. Adamlar za transfer yapıyor. Öyle şey falan yapıyor filan böyle. Bu nasıl bir şey ya bu?
Formunda Ali Başkan.
Üzgünüz.
Transfer yap.
Icardi'ler, Zahalar, Dzeko'lar, Bekao'lar. Bizde Necip var yine, son çare Abu Bakar.